Merhaba, hiç düşündünüz mü tek bir cümle, kısacık bir cümle içinde ne kadar büyük sırlar saklayabilir? İşte bugün tam da böyle bir cümlenin peşine düşüyoruz. Şii geleneğinde geçen Süfyani adında gizemli bir figür var ve onun çöküşünü anlatan çok eski bir rivayet. Gelin şimdi bu rivayeti kelime kelime birlikte deşifre edelim. Bütün hikaye aslında nesilden nesile aktarılmış tek bir cümleyle başlıyor. İşte o gizemli kehanet tam da bu. Şimdi ilk okuyuşta çok basit gibi duruyor değil mi? Ama aslında bu cümlenin içinde bizim çözmemiz gereken en az üç tane kilit nokta var. Birincisi bir topluluk. İkincisi iki defa yaşanan bir hüsran ve üçüncüsü de en sonunda gelen helak, yani çöküş. İşte bizim de bütün bu analiz boyunca peşine düşeceğimiz soru tam olarak bu. Bir topluluğu hüsrana uğratmak ne demek? Ve daha da önemlisi, neden bir değil de tam iki defa? Hadi bakalım bu sorunun cevabını aramaya başlayalım. Tamam, ilk ipucumuzla başlıyoruz. Kehanetin tam kalbindeki kelime topluluk. Şimdi topluluk ya da cemaat deyince çoğumuzun aklına hemen ne geliyor? Dini bir grup değil mi? Ama acaba rivayetin kastettiği anlam bu kadarla sınırlı mı? İşte incelediğimiz kaynaklar tam da bu ilk varsayımımızı sorgulamamızı istiyor. Peki ya topluluk kelimesi bizim sandığımızdan çok daha geniş bir anlama sahipse? Analize baktığımızda tanım gerçekten de şaşırtıcı derecede genişliyor. Mesela bir müzik grubunu düşünün veya bir spor kulübünü, futbol takımı, basketbol takımı, hatta ortak bir hedef için toplanmış herhangi bir organize grup. İşte kehanet bunlardan herhangi birini kastediyor olabilir. Oldukça ilginç, değil mi? Tamam, topluluk meselesi cepte. Şimdi gelelim ikinci ve bence en can alıcı ipucuna, Süfyani'nin ne yaptığına. Dikkat edin, rivayet onun bir topluluğu yendiğini söylemiyor. Hayır, kullandığı kelime çok daha farklı. Hüsrana uğrattığını söylüyor. İşte bu kelime seçimi, inanın bana, her şeyi değiştiriyor. Bakın, aradaki fark gerçekten çok ama çok önemli. Siyasette ya da bir spor müsabakasında yenilgi olur. Bu beklenen bir şeydir. Biri kazanır, biri kaybeder. Ama hüsran, hüsran bambaşka bir şey. O çok daha kişisel, çok daha derinden bir duygu. İçinde kırılmış bir güven var, bir ihanet var. Tanım zaten her şeyi anlatıyor. Hüsran ne demek? Güvendiğiniz, inandığınız birinin sizi hayal kırıklığına uğratması demek. Yani bu kelime seçimi bize şunu fısıldıyor. Süfyani öyle dışarıdan gelen yabancı bir düşman değil. Tam tersi, o topluluğun içinden biri. Hatta zamanında çok güvenilen biri olmalı. İşte mantık da tam olarak bunu söylüyor değil mi? Yani birini hüsrana uğratmanız için önce o kişinin size umut bağlamış olması, size güvenmiş olması lazım. Demek ki bu Süfyani bir zamanlar belki de bir kahraman, bir kurtarıcı gibi görülüyordu.
Peki Süfyani'nin içeriden biri olduğunu ve güveni ihanete çevirdiğini anladık. Güzel. Ama bulmacanın bir sonraki parçası ne? Kehanete göre bu ihanet tek seferlik bir şey de değil. Bize spesifik bir sayı veriyor. Ve o sayı iki. Rivayet bu konuda inanılmaz net. Yani bu rastgele bir olay değil, bilinçli ve tekrarlanan bir ihanet döngüsü var. Düşünsenize, ilk ihanet belki bir hata olarak görülebilir, affedilebilir. Ama ikincisi, ikincisi artık bir karakteri, bir yapıyı, bir deseni ortaya koyar. Bu sıralama aslında kehanetin yol haritasını bize çok net gösteriyor. Bakın, her şey güvenle başlıyor. Topluluk Süfyaniye'ye güveniyor. Sonra pat, birinci hüsran geliyor. Belki topluluk bir şans daha veriyor, affediyor, yeniden güveniyor. Ama ikinci hüsran da yaşandığı an, işte o zaman artık geri dönüşü olmayan bir yola girilmiş oluyor. Ve Süfyani'nin sonunun başlangıcı da tam burası. Peki, şimdi durup bir bakalım. Elimizdeki bütün ipuçlarını birleştirelim. Ne var? Geniş anlamda bir topluluk, içeriden gelen bir ihanet ve bu ihanetin iki kere tekrarlanması. Bütün bunlar bir araya geldiğinde Süfyani'nin asıl karakteri hakkında bize ne söylüyor? İncelediğimiz kaynaklar burada çok keskin bir zıtlık ortaya koyuyor. Diyor ki, eğer beklenen Mehdi'nin en belirgin özelliği adalet olacaksa, Süfyani'nin en belirgin özelliği de bunun tam tersi olmalı, yani adaletsizlik. Onun kimliğini tanımlayan şey yaptığı bu adaletsizlikler, bu ihanetler. İşte bütün meselenin özü, can alıcı noktası tam da burası. Süfyani'nin adaletsizliği öyle uzaktan gelen bir düşmanın yaptığı bir zulüm değil. Hayır, bu güvenilen bir liderin kendi topluluğuna, kendi insanına yaptığı bir adaletsizlik. İçeriden gelen bir ihanet. İşte bu yüzden de yarattığı duygu bir yenilgi değil, çok daha derin bir hüsran oluyor. Peki, koskoca bir analizi bitirdik. Hepsi tek bir cümleden yola çıkarak sonunda elimizde ne var? Yani bu kehanetten bizim çıkarmamız gereken asıl ders ne olabilir? Şimdi bu noktada kesin bir şey söylemek, bir hüküm vermek yerine bence kaynağın kendisindeki o alçak gönüllü tavrı benimsemek en güzeli. Unutmayın, bu bir kehanet yorumu, bir falcılık değil. Sadece kelimelerin, kavramların ve bunların ne anlama gelebileceğinin peşine düştüğümüz bir analizdi. Ve biliyor musunuz, bazen en alakasız, en önemsiz gibi görünen metinler içlerinde inanılmaz gerçekler barındırabilir. Belki de, kim bilir, bu tür rivayetlerin asıl amacı geleceği bilmek falan değildir. Belki de asıl amaç bizi bugün hakkında, şu an hakkında düşündürmektir. Güven nedir, liderlik nedir, adalet, ihanet, bu kavramları tekrar sorgulamamız için birer araçtır belki de. Kaynağın da dediği gibi belki de asıl mesele tefekkür etmek. Yani bu kavramlar üzerine şöyle bir durup derinlemesine düşünmek. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.